Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi bu videoda e, bizim resim yaparken kullandığımız yani birkaç eşyayı size sizlere göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar e, ProMarker kalemler. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir yazma, yazma stili var. Ve bu da diğer başka ProMarker. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet gayet de güzel yapıyor. Ve şimdi kara kalem. Bu arkadaşlar birazcık renksiz yapıyor. Bunu hala anlayamamışım. Anlayamadım. Ee, ve üçüncü ve üçüncüsü hamur silgi. Arkadaşlar bu şimdi kara kalem için, yani onu göstermem gerek yoktur. Zaten silgi biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu boya kalemleri hepimiz, hepimiz biliyoruzdur ama yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve son olarak kurşun kalem. Zaten bunu biliyoruz. Ve arka, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Elveda, hoşça kalın.